Aksaray Sporlular bekliyor uzun zamandır. MOTOLUX Aksaray, altmış sekiz Aksarayspor evinde Nazilli Spor'u ağırladı.
Evet.
E, kağıt üstünde Aksaray'ın favori olduğu bir maçtı ve e, Aksarayspor üç puanı hanesine yazdıran taraf oldu. Ve averaj farkıyla Menemen'in puan kaybettiği haftada beşinci hafta itibariyle altmış sekiz Aksarayspor liderliği ele geçirdi. Sevgili Hüseyin, neler söylersin?
Yani ilk hafta oynanan maçlar sonucundaki yorumum beşinci haftada bir en azından teyitlenmiş oldu. Ee, en hazır olarak gördüğüm bu grupta en hazır olarak gördüğüm takım Aksaray gibi bir ibare kullanmıştım hatırlıyorsan. E, tabii bu Nazilli maçı ile ilgili değil. O zamanki maç yani Beyoğlu Yeni Çarşı ile bir maçtı ve özel ve önemli bir maçtı. E, Beyoğlu gibi tempolu bir takıma karşı ligin ilk maçıydı. Yani Aksaray iyi bir başlangıç yaptı sevgili Ahmet. Zaten biliyorsun bir Karaman beraberliği var. Onun dışında dört tane galibiyet elde ettiler. Ee, yani Behlül'le Onur Ramazan Toprak'ın golleri. Şu Behlül'ün golünü tekrar izleyelim. Orada İbrahim Yılmaz'ın şu asistine ya. Yani ne diyeceğiz abi biz bu adama ya. Bak geri gel abi. Bak. Bak abi. Bak. Bak abi ben bu nasıl bir topuk pası abi ben anlamıyorum ya.
Üst, üst düzey.
Bu İbrahim Yılmaz
Süper Lig futbolcusu dediğinde bana kızıyorlar.
İbrahim Yılmaz beş maçta yedi tane asist yaptı. Forvet bu adam. Başka diyecek bir şey var mı?
Aynen öyle.
beş maçta yedi tane asist yaptı bu adam yani.
Saçlar da yakışmış İbrahim'e.
Gel. Aynen geldiği gün dedik bu adamın ne kadar kaliteli bir futbolcu olduğunu, ne kadar e, başarılı, ne kadar takım oyuncusu olduğunu. Gerçekten takım oyuncusu. Yani İbrahim gol atmasın ya İbrahim mesela hani. Anlatabildim mi? Gol atmasa da olur yani. Böyle bir forvet. beş maçta yedi asist ne demek? Ve e, yani oyun görüşü inanılmaz. Mersin maçında bakıyorsun işte videolar geliyor. Ya arkası arkasını dönüyor, tak atıyor kenara, al sana bir pozisyon. Asist yapıyor. İşte Derince maçında bakıyorsun tıklıyor, asist oluyor ya. İnanılmaz bir adam ya. Gerçekten inanılmaz bir adam. Yani yaptığı asistler, o takımda oyun görüşü çok yüksek. Yani İbrahim'in oyun görüşü lige fazla geliyor sevgili Ahmet. Yani lig,
Ya ben her zaman söylüyorum. İkinci ligde çok fazla bir isim ikinci lige.
anladın mı? Lig İbrahim'in oyun görüşüne az geliyor. Lig küçük kalıyor.
Bravo.
Bak ciddi söylüyorum. Bak İbrahim'in golcülüğü demiyorum. İbrahim'in fiziksel durumu demiyorum. İbrahim'in şey demiyorum. İbrahim'in oyun görüşüne. Çok inanılmaz bir oyun görüşü var. Yani oyun görüşü yüksek olan santraforlarda bayılırım. Ben tebrik ediyorum. Aksaray zaten hep dedik bu lige uygun bir takım kurduk. Bu lige uygun bir takım yaptılar. Tempolu bir takım yaptılar diye. Nazilli maçında zaten kazanmalarını bekliyorduk. Önemli yani en azından buraya da kayıpsız geçtiler. E, motive oldular. Haftaya da Aksaray haftaya kimle oynuyor?
Hemen ekranlara geliyor sevgili Hüseyin. Aksaray haftaya Van deplasmanında.
Anladın değil mi? <laughs> Yani çok klas bir maç var.
Anladım. Çok çok güzel maç.
Haftaya bak çok mükemmel maçlar var.
Harika bir maç.
Van, Aksaray, Elazığ, Menemen. Müthiş iki tane maç var bak haftaya. Ee, yani e, Aksaray, ben net olarak söyleyeyim mesela,
Bak Hüseyin biri ne yazmış senin yorumundan sonra. Van Spor'un dikkatini hafta İbrahim'i tutun diyor.
tutabilirlerse tutarlar.
<laughs>
Tutabilirlerse tutarlar.
İbrahim alt liglere gelince saçı da alt liglere uygun yapmaya başladı.
Ben
Buna ne diyorsun?
tabii tabii önceden üç numara asker tıraşı yapıyordu. <laughs> Ha, ikinci ligde böyle pap- şu anda ikinci ligde papaz futbolcu saçı bırakıyor benim gibi. Allah iyi kardeşim benim, helal olsun.
Aynen öyle.
Ee, ben, ben çok beğeniyorum gerçekten.
Aynen öyle.
Şu anda yani hani oyun görüşü anlamında da inanılmaz yüksek bir santrafor.
Çok beğenirim. Ben de yıllardır beğenirim.
Tebrik ediyorum İbrahim'e. Aksaray zaten hani bu maçın üstüne çok konuşmaya gerek yok. Yani Nazilli takımı gerçekten çok zayıf bir takım. Hazır da değil. beş maç sonunda şu anda puanla tanışmayan bu gruptaki tek takım. Onlara karşı Aksaray'ın kazanması zaten beklediğimiz bir sonuçtu. Ben tebrik ediyorum Aksaray, MOTOLUX altmış sekiz Aksarayspor'u. Haftaya Van maçları çok çok kıymetli. Aslında hafta içi bir bakalım duruma göre. Yani bir şeyler konuşsak iyi olur tadında. Bilmiyorum yani hani e, iki tane çok değerli maç var çünkü bu grupta. Elazığ, Menemen ve Aksaray, Van Aksaray. E, bence bunun üstüne bir şeyler konuşulmalı yavaş yavaş diye düşünüyorum bazı maçlar. Çünkü bu maçlar hep sürekli olan maçlar değil. E, bu maçların üstüne bence bir, ikimiz kendi aramızda bir konuşalım. Eğer fırsat yaratabilirsek ufak da olsa bir yayın çekelim diye düşünüyorum.
Yapabiliriz.
Düşünüyorum. Onu söyleyeyim. Ben tebrik ediyorum. Çok çok önemli bir galibiyet. Değerli galibiyet. Aksarayspor liderliğinden dolayı tebrik ediyorum. Ama şu goldeki, ilk goldeki asistine bayıldım. Onu ben diyecek hiçbir şey bırakmıyorum.
Bir kere daha verelim o zaman. Bir kere daha verelim.
Şuna bakar mısın?
Harika.
Vallahi. Behlül'ü mesela oyunun içine daha çok kattığında Aksarayspor'a daha çok fayda getirecek. Onu da söyleyeyim. Nazilli ile ilgili de söyleyeceğim yani hoca değişikliği oldu orada. Ee, altyapıdan Gürol, Gürol Hoca'ydı herhalde. Gürol Hoca göreve başladı. Başarılar diliyorum. Bakalım Nazilli'nin acilen toparlanması, puan ve puanlar alması gerekiyor. Motive olması gerekiyor. Yoksa kafadan giderler açıkçası.
Bir de Behlül yorumu isteyecektim. Zaten söyledin. Ağzına sağlık. Ee, bir soru var Umut Bey'den.
Eyvallah.
Aksarayspor için lig yeni başlıyor. Sırasıyla Van, Elazığ ve Menemen'le oynayacak. Çok zor üç maç. Şaban Hoca'nın farkını şimdi göreceğiz. Bu zorlu fikstürde Aksaray kaç puan toplarsa karlı olur.
beş puan mükemmel.
Hüseyin üç puan da fena değil biliyor musun? Çünkü çok iyi başladı Aksaray.
Abi yok öyle değil. üç puan demek senin iki tane rakibine yenileceğin demek.
üç beraberlik diyorum ama.
Yani üç puan ayrı bir konu ama ne olursa olsun bence burada hani dört ya da beş puan mükemmel olur ki kendi evindeki maçı mutlaka kazan. Van'a mutlaka yenilme mesela. Anladın mı? Hani bu şekilde bağlantılar kurduktan sonra Vanspor için gayet iyi olur, öyle söyleyeyim.